Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı Mart ayı örnek matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Birbirinden kaliteli güzel sorular var. Her konudan sorular sorulmuş. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz, pH değeri bir çözeltinin asidik veya bazik olma derecesini gösteren bir ölçüdür diyor. pH değerinin 7 olması asidik ve bazik açısından nötr olarak tanımlanırken pH değeri küçüldükçe asidik, büyüdükçe de bazik özelliğe sahiptir. Yani 7 olduğunda nötr oluyormuş arkadaşlar. Ve 7'den küçük değerler aldığında asidik özelliğe sahiptir. Şimdi bizden istenen diyor ki kaç tanesi asidik özelliğe sahiptir? Yani 7'den küçüktür. Şimdi 7 demek karekök 49 demektir. Burada köklü ifadeler olduğu için. O zaman ben bunu 5'i içeriye karekökün içine 25 olarak içeri aldığımda şöyle ki arkadaşlar 25 çarpı 2 50 olur. Şimdi kare 49'dan küçük değil 50. O zaman bu olmaz arkadaşlar. Bunu eliyoruz. Şimdi 2'yi içeriye 4 olarak aldığımızda burası karekök 8 olur. 49'dan küçüktür. Evet, asidik özelliğe sahiptir. Yine aynı şekilde burada 3'ü içeriye 9 olarak aldığımızda 9 kere 3 27 olur. 27 49'dan küçüktür. Bu da asidik özelliğe sahiptir. 35 49'dan küçük olduğu için asidik özelliğe sahiptir. 1, 2, 3 kaç tanesi? 3 tanesi asidik özelliğe sahiptir sevgili gençler. Geçiyorum ikinci sorumuza. İkinci soru. Burada ABCD noktaları ve dikdörtgen şeklinde sarı renkli karton üzerinde konulan kare biçimdeki mavi renkli karton gösterilmiştir. Bizden ikinci şekildeki burada cebirsel ifade diyor ki sarı bölgenin alanının santimetre kare cinsinden değeri nedir? İkinci şekildeki soruyor arkadaşlar. Peki bu 3x artı 3, şurası 3x artı 3 ise ben hemen şuraya 3x artı 3 yazabilirim. Peki şöyle buraya götürürsem arkadaşlar, burası 3x artı 3'ten 6'yı çıkartırsam şurayı bulmuş olurum. 6'yı çıkartırsam 3x artı 3'ten 6'yı çıkartıyorum. 3x artı 3 eksi 6. Yani bu da 3x eksi 3 olur.
Şuradan şurası arkadaşlar. Peki burası da yine 6'yı çıkartırsam yine buraya bulmuş olurum aynı şekilde. O zaman burası da 3x eksi 3. O zaman ben bu bütün hepsinin uzunluğunu şöyle bulmuş olabilirim. Yani şunların hepsini toplarsam 3x, 3x ve 3x burada var. 9x etti arkadaşlar. Eksi 3 ile artı 3 birbirini götürdü. Eksi 3 kaldı. Demek ki benim büyük dikdörtgenin bir kenarı 9x eksi 3. Peki kısa kenarı verilmiş burada. 3x artı 3'tür. Ben sığ alanı bulabilmem için büyük dikdörtgenin alanı yani 3x artı 3 ile çarpı 9x eksi 3'ü çarpacağım. Eksi şuradaki mavi alanı çıkartıyorum. 3 tane burada mavi dikdörtgen var. Bunları çıkartıyorum. Bu nedir? 3x artı 3 çarpı 3x artı 3'tür sevgili gençler. Bakın çok zor değil. Çok kolay yapabilirsiniz. Ben burada ortak parantezi almak istiyorum. Burada 3x artı 3 var. Burada da 3x artı 3 var. O zaman 3x artı 3 parantezine aldığımda şurada ne kaldı? 9x eksi 3 kaldı. 9x eksi 3 eksi, bakın eksi şurası. Her ikisini de mutlaka eksi dağıtıyorum. Eksi 3x eksi 3 olur. Ona dikkatinizi çekeyim. Bu da eşittir. Burayı 3 parantezine alırsanız x artı 1 olur. Peki 9x'ten 3x çıktı. 6x oldu. Eksi 3 eksi 3 de eksi 6 olur. Yani 6 parantezine aldığımda 6, bir de burada 3 var. 18 parantezinde x artı 1 çarpı x eksi 1 olur. İki kare farkı var burada dikkat ederseniz. 18 çarpı x kare eksi 1 olmuş olur. O da doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Böylelikle bu da bu şekilde yapıldı. Kolay, anlaşılmayan bir husus varsa lütfen yorumlara yazın. Ben size ayrıntılı bir şekilde izah ederim. Peki sevgili gençler, geldik bu soruya. Burada da arkadaşlar bir davetiye veriliyor arkadaşlar. İllere göre dağılımı burada verilmiş. Bursa, Tekirdağ, Edirne, İstanbul. Efendime söyleyeyim. Bir de çalıştaya katılan davetli kişilerle ilgili dağılım verilmiş. Şimdi bu tüm davetiye gönderilen kişiler. Burada ise katılan kişilerin sayısı. Ben sırayla yazayım ben bunları arkadaşlar. Tekirdağ, efendime söyleyeyim Bursa, Edirne, bir de İstanbul. Şimdi bunu 100, 80 de burada var, 180. 40, o zaman burası da 140'tır arkadaşlar. Demek ki 140 derece. Tekirdağ 140 yazayım ben. Bursa 80.
Efendime söyleyeyim Edirne 40. Efendime söyleyeyim İstanbul 100. Bu derece olarak bu şekilde verilebilir. Diyor ki katılım sağlamayan kişi sayısı en az kaç olur diye soruyor bize. Şimdi değerli arkadaşlar, Tekirdağ katılan davetli sayısı 32. Tekirdağ hizasına 32 yazıyorum. <clears throat> Bursa katılan davetli sayısı 20. Edirne katılan davetli sayısı 9. İstanbul'dan katılan davetli sayısı 20 arkadaşlar. Şimdi oran olarak burada şunu 80 dereceye karşı mesela burada 20 kişi burada katılmış. Şimdi 80'in 4'te 1'i oran olarak 4'e böldüğümüzde 20 olur. Mesela burayı 4'e böldüğümüzde 10, demek ki bir kişi katılmamış. Öyle hesap edeceğiz. Burada en çok oran olarak burası tam 0'a 0, yani 80'i 4'e böldüğümüzde direkt 20 kişi katılmış olur. Katılmayan kişi en az olabilmesi için bir yerin 0 olması lazım. Şimdi 140'ı burayı 4'e böldük 20. 140'ı 4'e böldüğümüzde arkadaşlar, burayı 4'e böldüğümüzde bu da ne olur arkadaşlar? 35 olur. 4'e böldüğümüzde 35, 4'e böldüğümüzde 20, 4'e böldüğümüzde 10, 4'e böldüğümüzde 25. Yani 32 kişiye burada katılım sağlamış. 35 kişiye davet gitmişti. Demek ki 3 kişi katılmamış. Buradan 3 kişi. Buradan 0 kişi. 20 kişi katılmıştı. 4'e böldüğümüzde 10'dan 9 çıktı arkadaşlar. Burada 1 kişi katılım sağlamamış. 25'ten 20 çıktı. Burada da 5 kişi katılım sağlamamış. 3 burada, 1 burada, 5 de burada. Bunları topladığımda 4, 5 daha 9 olur. Doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Sağlamayan kişi sayısı en az 9 kişi olmuş olur. Geldik dördüncü sorumuza. Sevgili gençler, burada da okuduğunuzda burada bir derginin iç sayfa tasarımı verilmiş arkadaşlar. A bölgesinin diyor reklam ücreti B bölgesinin reklam ücretinden 25 TL fazladır. Peki bunun alanı nedir, A'nın alanı? Bu ikisini çarpacağız. X çarpı 2x artı 10. B'nin ise x artı 5 çarpı x artı 5'tir. Aradaki fark 25 TL ise çıkartıyorum. Peki bundan yazayım ben burayı. 2x kare artı 10x oldu. Peki burası ne olur? X kare artı 5x, burada 5x de oradan gelir. 10x artı 25. Aradaki fark demek çıkartmak demektir arkadaşlar. Buradan burayı çıkartıyorum. Burayı eksiyle çarp.
Çarptığımda 2x kareden x kare çıktığında x kare kalır. Artı 10x eksi 10x'i götürür. Eksi 25 kaldı. İşte bu fark burası neymiş arkadaşlar? 25 TL'ymiş. Peki benden ne istiyor? C bölgesinin reklam bölgesi ne kadardır? C bölgesi x'ini çarpmakla bulabiliriz. X artı 5 ile ben 4 parantezinde x eksi 5 olmaz mı burası? Burayı 4 parantezine alırsak. Bakın burası yine 2 kare farkıdır. 4 parantezinde x kare eksi 25 olmuş oldu. Peki x kare eksi 25'i ben ne buldum? 25 buldum. 25 TL olarak buldum bakın burada. Benden ne istiyor? 4 çarpı 25 TL istiyor. O da eşittir. 4 çarpı 25'ten 100 olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Yine harfli ifadelerle ilgili. Geldik 5. sorumuza. Sevgili gençler, burada iki tane yarım daire verilmiş arkadaşlar. İki tane daire var burada. Şu ikisi bir daire, bu ikisi bir daire. Diyor ki şekil 2'deki çiçek modeli bir yüzünün alanı buymuş arkadaşlar. Yani iki tane dairenin alanı bu. Ben dairenin alanı bu yarıçapı R olsun. Pi R karedir. Pi R kare. İki tanesi 2 ile çarpıyoruz. Arkadaşlar kime eşitmiş? Buraya eşitmiş. Hatta bunu 6 parantezine alırsam x kare artı 4x artı 4 olur. Sevgili gençler pi 3'tü. Bakın burada pi 3 alın diyor. 2 kere 3 6 çarpı r kare eşittir. 6 çarpı burası da x artı 2'nin tam kare parantez karesi olduğu aşikardır. Canlarım 6'lar gitti bakın. R'ler de kareler birbirini götürür. R x artı 2. Şimdi bakın. Şimdi R şurasıydı. Şurası R. Burası da R. Arkadaşlar şu da R. Ve burası da R. 4 tane R oldu o zaman. Bunun bir kenarı 4 tane R. Yani 4 çarpı x artı 2 oldu burası. Benden ne istiyor? Şekil 1'deki yüzün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Bu bir kare olduğuna göre ne olacak? 4 çarpı x artı 2 çarpı 4 çarpı x artı 2 kendisiyle çarpacağım arkadaşlar. 4 kere 4 16. X'in karesi artı burada çarparsanız 4x artı 4 olur. 16'yı dağıtırsak arkadaşlar 16x kare artı 64x artı 64 olur ki bu da doğru cevabımız D seçeneği olmuş oluyor sevgili gençler. Çok kolay, güzel kurgulanmış bir soru. Geldik 6. soruda. Burada da bir çamur zıp zıpı varmış arkadaşlar. Bu nasıl hareket ediyormuş? Çamur zıp zıpı kuyruğuyla attığı her adımda aldığı yolun yüzgeciyle attığı her adımda aldığı yolun iki katı olduğu görülmüştür. Evet. Şimdi diyor ki çamur zıp zıpının yüzgeciyle attığı bir adım 4 santimetreymiş. Şimdi yüzgeciyle attığı adım, bakın yüzgeçle 4 santim. Peki kuyruğuyla o zaman kaç santim olur? Kuyruk 2 katıdır diyor. Bakın burada 2 katı diyor. O zaman 8 santim. Peki ne diyor burada? Diyor ki bu çamur zıpsı çamurun üstünde bulunduğu noktadan kayaya kadar, buradan buraya kadar arkadaşlar, ardışık her iki adım birinde kayanın başından noktada başladığı noktadan yemin bulunduğu noktaya ulaşıncaya kadar ise, buradan buraya kadar ise her üç adım birinde kuyruğunu kullanmıştır. Şimdi burada şöyle bir şey kullanacak arkadaşlar. Kuyruk yüzgeç. Kuyruk yüzgeç. Kuyruk yüzgeç. Yani her iki adım birinde kuyruk, bir tanesi de yüzgeç kullanacak. Peki bakın bunun uzunluğu nedir? Kuyruk 8 santim. Bu da 4 santim. Topla 12 santim. Şimdi burada da 12 santim. Burada da 12 santim attı. 12, 12, 12, 36 santim. Buraya kadar geldik. Peki sonrasında diyor arkadaşlar bu sefer 2 yüzgeç bir kuyruk. 2 yüzgeç bir kuyruk kullanacak. Yine aynı şekilde 2 yüzgeç bir kuyruk kullanacak arkadaşlar. Ve kuyruk sayısı aynıymış. Her ikisinde de kullandığı kuyruk sayısı aynı. O demek ki 3 kez şey yapacak. Peki burada hesap edelim bunları. Ne oluyor arkadaşlar? Şimdi 2 yüzgeçle gittiği için 4, 4, 8. 8 de burada var. 16 bu. 16 santimetre de burası. 16 santimetre de burası. Şimdi benden diyor ki en fazla ne kadar olabilir? Şimdi en sonda kuyruğu kullanmayıp iki tane yüzgeç kullanmış olabilir. Dolayısıyla 4, 4 daha 8 santimde öyle kullanmıştır. 3 çarpı 16 artı 8 olmuş oluyor. 48, 8 daha 56.
O zaman demek ki buradan buraya kadar 56 santim kaya ile yem arasındaki mesafe en fazla 56 santim olmuş oluyor. Doğru cevabımız C seçeneği. Değişik güzel bir soru. Soruyu dikkatlice okursanız kolay olduğunu göreceksiniz sevgili gençler. Geldik 7. soruya. 8 sarı, 8 mavi, 8 kırmızı renkli var. 1 ve 2. kutu buradaki kalemliklere atılacak. Diyor ki her iki kalemlikte de rastgele çekilen bir kalemin sarı renkli olma olasılığı eşitmiş. 4 sarı vardı. 8 sarı vardı. 4 sarı burada, 4 sarı burada eşit olduğuna göre bunlar eşit arkadaşlar. Sonra 1 numaralı kalem rastgele çekilen bir mavi renkli olma olasılığı 2 numaralı çekilen mavi renkli olma olasılığından daha büyüktür. Yani mavi sayısı buradan daha büyük olacak <laughs> arkadaşlar. Dolayısıyla 8 tane mavi vardı. Ben 5 tane mavi buraya koyacağım. 4'e 4 koyamam. Buraya da 3 tane mavi kaldı. Şimdi toplam, bunların toplamı arkadaşlar 24 tane ve eşit dağıtılıyormuş. Demek ki 12 tane buraya girecek. 12 tane buraya koyacağız arkadaşlar. Gelelim kırmızılara. Şimdi kırmızı <clears throat> 12 tane olacak ya, 4, 5 daha 9. Demek ki burada 3 tane kırmızı var. 4, 3 daha 7. Demek ki burada da 5 tane kırmızı var arkadaşlar. 12 olması lazım. Çünkü eşit sayıdaymış. Peki bizden ne istiyor? 2 numaralı kalemlikte rastgele çekilen bir kalem kırmızı renkli olma olasılığı 5 bölü 12. 5 tane çünkü kırmızı vardı. Tümü de 12. 5 bölü 12 doğru cevabımız C seçeneği sevgili gençler. Geçtim 8. soruya. 8. soru da güzel bir soru. Zeynep diyor elinde 3 farklı ip var burada arkadaşlar. Ne diyor? Sarı ip 2'nin pozitif kuvvetleri. Yani 300'ü 2'ye böldük 150, 2'ye böldük 75. Demek ki 300'ü 2'nin kuvveti dediğine göre 4 çarpı 75 yani 75 parça yapabiliriz. Sonra diyor mavi diyor 3'ün pozitif tam kuvveti. O zaman 405'i 3'e bölüyorum arkadaşlar. 3'e böldüm. 135. 3'e böldüm. 45. 3'e böldüm. 15.
135, 45. Yine aynı şekilde 3'e böldük 15, 3'e böldük 5. Bakın 3'ün pozitif kuvvetlerine böldüğümde 5. Demek ki 81 çarpı 5. Her biri 5'er olan 5 parçaya ayırmış oluyorum. 81, her biri 81'dir arkadaşlar. Dolayısıyla 600'e geldik. Kırmızıyı da diyor ki 5'in pozitif kuvvetleri. Yani 5'e bölüyorum arkadaşlar. 120. 5'e böldüğümde 24. Evet, buradan sonra 5'e bölünüyor. Burada da 24 arkadaşlar. Burada da 75. Diyor ki en az diyor Zeynep 3 ipten en az kaç parça elde eder? Burada 75 parça, burada 5 parça, burada 24 parça. Bunları topladığımızda 104 oluyor toplam parça sayısı. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Evet sevgili gençler, canlarım benim, geldik 9. soruya. 9. sorumuz yine güzel kurgulanmış. Efendime söyleyeyim, 20 adet kırmızı, 20 adet mavi renkli top bulunuyor. Kırmızı renkli topların üzerinde 2, mavilerin üzerinde 3 yazılıyor arkadaşlar. Nil diyor üzerinde yazan sayıların toplamı 24 olan. Bakın Nil 24 yazıyormuş. Beren ise 8 tane kırmızı, 8 tane kırmızı renkli bir miktar top almıştı. Son durumda sepette kalan topların üzerinde yazan sayıların toplamı 42. Şimdi 20 tane mavi var, 20 çarpı 3. 20 tane kırmızı var, 20 çarpı 2. Burası 60, burası da 40. Toplam puan sayısı 100. Haberiniz olsun, bunu bir kenara yazalım. 100'ü yazdık. Efendime söyleyeyim. Sonrasında şöyle bir şey yapacağız. Şimdi diyor ki kalan topların üzerinde yazan sayılar toplam 42. Peki 100'den ben 42'yi çıkarttığımda o zaman aldığımız puanların sayısı 58. 58'in 24'ünü de bir de almışız. 24'ünü de çıkartayım. O da ne oldu? 34. Şimdi 34 bu 8 kırmızı almış Beren. 8 çarpı 2'den 16. 16'yı da Beren almış. O zaman 18 kaldı. Şimdi kala kala elimizde ne kaldı arkadaşlar? Şöyle ki 18 puanlık kaldı.
18. Şimdi bu 18 puan. Şimdi buradaki maviler, yani buradaki mavilerin puanı 18'dir demek. Yani ben 18'i 3'e böldüğümde arkadaşlar, maviler 3 olduğuna göre şimdi kırmızıları şey yapmıştık. O zaman geri kalan 18 puan mavilere aittir. Yani 6 tane mavi olmuş olur. Demek ki Beren'de arkadaşlar, Beren'de 6 tane mavi var. <clears throat> Nil'de de 6 tane mavi var. Şimdi şöyle bir şey, birbirine eşitmiş diyor zaten. Bakın sepette aldıkları mavi renklerin sayısı eşit olduğuna göre. Peki 6 çarpı 3 18. Peki bu 18 mavi ise bu 24'tü. 24'ten 18 çıkart. 6 puan kırmızı almış. Yani 6'yı kırmızıda 2 olduğu için 2'ye böldüğümüzde 3 adet kırmızı olmuş olur. Dolayısıyla Nil'in almış olduğu kırmızı topların sayısı 3'tür diyoruz arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Anlaşılmayan olursa lütfen yorumlara yazın. Ben size ayrıntılı bir şekilde açıklama yaparım sevgili gençler. Evet, kısa bir süre kaldı. 3 aydan daha kısa bir süre var. Var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Elimden geldiğince size destek olmaya çalışacağım. Çekmek istediğiniz yani bir konu varsa onu da yorumlara yazarsanız ben size videosunu çekerim sevgili gençler. Geldik buraya. Diyor ki burada bir kermes düzenlenmiş. Kermeste her biri 25 TL olan romanlar var ve her biri 30 TL olan tişörtler var. Şimdi sevgili gençler, roman satışını elde edilen toplam gelir birbirine eşitmiş. Peki. Şimdi 25 ve 30'un ortak katı bir sayı düşünmemiz lazım. Gelir birbirine eşitse o ekoklarını bulacağız. 25 ile 30'un ekoku arkadaşlar 150 olduğu aşikardır. Ya da 2'ye bölersiniz. 150. Peki 150 TL burada. Peki 150 TL burada. Bu ikisinden toplam elde edilen gelir 300 TL'dir arkadaşlar. 300 TL. Şimdi burada da diyor ki gelirin tamamıyla tanesi 1250 TL olan tekerlekli sandalyeler. Bu ikisinin ortak katını alacağız. Yine ekokunu alacağız arkadaşlar.
Bakın ben size burada bir teknik öğreteyim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilirsiniz kısaca. 300 ile 1250'nin oranlarsınız. Sıfırlar gitti. 30 bölü 125 oldu. Her ikisi de 5'e bölünür 6, 5'e bölünür 25. Bakın bu oran yaptıktan sonra şöyle çapraz çarpımları ekoktur arkadaşlar. Şu ikisini çarptığınızda ekoktur. En sade haliyle. 300 ile 25'i çarpıyorsunuz ya da 6 çarpı 1250 de yapabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. 3 kere 25 75 yani 7500 lira. Şimdi 7500 liranın yarısı buradan gelmiştir. 3750 TL buradan. 3750 TL buradan gelmiştir arkadaşlar. Bizden diyor ki kermeste satılan tişört sayısı kaçtır? 3750'yi 30'a böldüğümde sıfırları gitti. 375'i 3'e böldüğümde 125 olur. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olmuş olur. Evet sevgili gençler, değerli ve çok kıymetli arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.